Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize günaydın. Şimdi bugün e, hani üç yavrusunu kedini çalmışlar, bizim mahalleye kadar getirmişlerdi. Altı kedi vardı. Sonra iki yavrusu kayboldu. Sonra bulduk ya. Gel kızım. O yavrulardan iki üç tanesinin gözleri kapanmış. Ben gidip bakıyordum ama çok fazla bakanları oluştu onların da. Millet hayvan sevgisini aşıladık galiba. Oradaki abi de çok iyi bakıyordu, kahveci abi. Ee, herkes bol bol veriyor diye ben iki günde bir kontrole gidiyordum. Ee, bu beyaz gözleri kapanmış ama korkulacak derecede değildi. Açıyordum. Şimdi bugün, e, dün akşam gittim daha doğrusu. Bizim mahallede de böyle birisinin bagajında kediler durmuş durmuş. En sonra kedileri çıkartmış. Gözleri çok fena olmuştu. Yoğurt gibi böyle değil de boza gibi akıyordu. Kedinin gözlerini açmaya çalışırken içinden acayip akıntı aldı, aktı. İnşallah o bir şey olmamıştır. Ee, şimdi çay. Bir de e, çayla temizleyeceğim, yanıma peçete aldım. Bir de e, göz damlası var yanımda, antibiyotikli, onu da götüreceğim. Ve sabaha akşam e, uygulamaya çalışacağım. En azından e, günde bir kere bile yapsak hiç yapmamaktan iyidir. Orada bir e, kedileri besleyen bir ablamız var. O da merdiven silerek bakıyor. Ee, kedilere bolca salam alıyor. Üstüne de kuru mamayı dolduruyor. Salam zararlı biliyoruz ama bu kediler sokak kedisi. Ee, hiç bir lokma yemiyor nedense. Boğazına bir lokma girmesi iyidir. Hani herkes e, yorumlarda bir veteriner olmuş, şunu şöyle yap, bunu böyle yap diye e, insanlara akıl veriyor ama kendileri de bir lokma alıp e, veren yok. Ben salamın zararlı olduğunu bildiğim için e, kendi kedilerime de on beş günde bir şöyle bir nefislerini giderecek kadar veriyorum. Sokak kedilerine hiç veremiyorum. Sadece kuru mamanın iyisini alıp veriyorum. Şimdi ben oraya gideceğim. İlk iş oraya gideceğim. Ondan sonra o yavrularıma çekebilirsem çekeceğim orada. Çekemezsem e, haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bu nokta çıktı karşıma yolda arkadaş. Kızıma mama verdim. Ona da verdim. Bunu tutup yürüyüş yolu şurada zaten götürebilsem. Aslında şurada yuva var. Oraya koyarsam çok iyi olur. Oraya bir bakalım. İçinde kedi var ama.
Galiba bunun kardeşi o. İyi iyi iyi. Yürüyüş yoluna getirmeme gerek kalmadı. Aynı yaşlarda bir kedi daha var. Yok o büyük ama bir şey olmaz götürürsem herhalde. Tamam aşkım dur. Gelme sakın. Bak. Benim arkamda geziyor. Benim kanki bu kanki. Gelme çıkma yola. Hayır. Lütfen yuvanda gel. Onu oraya koyalım hadi. Karnını doyursaydı çok iyi olurdu. Araba ezecek seni bak. Neyse ben şunları tek tek toplayayım. Bunu oraya koyabilirsem çok iyi olur aşkım. Ha. Gel. Korkma benden. Çok zayıflamışsın sen. Tamam gel. Gel. Şuraya git. Buradaki teyze bakıyor şuradaki. Burada çarşaflı bir teyze her zaman ilgileniyor kedilerine. Gel. Ah. Ah. Hey, anne şuraya giriyor. Hadi. Hadi. Gir oraya. Gir gir gir. Tamam özür dilerim. Ondan kardeş olun. İkiniz geçin. Şu mamayı alıp verelim. Günaydın. Mama götürmeyi unuttum. Bir kere gözlerinizi hallederim. Sonra ben yine gider gelirim. Tamam mı aşkım? Hmm, şunu çok alasım var bir de şunu. <laughs> Bir de bunu. Aşkım tamam. Bunda bir şey yok. O da iyi. Demin yolda gelirken gördüm üst sokakta. O kedinin de gözü mavi gibi olmuş. Bulanık hale gelmiş. Şimdi gel bakalım. Şunun gözü sıkıntılı. Ve şu en zararlı olan. Bu çok sıkıntılı. Dün aktı intihap. Dur kızım dur. Şöyle enseden tutmak zorunda. İki göz de tamamen kapanmış. İnşallah kör olmaz. Bir tane de şu. Bunda tek gözü. Şu. Hemen silgini halledeceğim. Son halini paylaşırım. Yaraları çok fazla. Ee, gözleri her gün gelip yapmam lazım. <laughs> Şey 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 benimki benimki. Benimki ne? Yolda bir tane daha gördüm. Onun gözü gitmiş artık. Bulutlaşmış. Kurtarılma şeyi yok. En azından hayatlarını. Şurada atmışlar. Onları da alalım. Çok. Anam. Mınım mınım. Mınım mınım. Anne buraya geldi. Hadi görüşürüz aşkım. Güzel kız.
Arkadaşlar hem çekim yapıp hem şey yapamam. Bununki bu kadar açıldı. Şu anda iyi. Bir tanesi de şurada. <laughs> Şurada benim. Onu da açtım, içeri koydum. Gözleri açılınca kaçıyor. Bu çok zayıflamış. Burnunun delikleri bile şu anda açtım. Akşam yine geleceğim. Hadi geç anneciğim. Hah. Gir, özür dilerim canını yaktım. Gerçi enseden tutunca canını yanmıyor, korkuyor. En denizden görüyorsun demek ki. Hadi kaç. Korkma aşkım, benden kimseye zarar gelmedi bu arada. Heh. Hadi hadi. Şu şırıngayla çay getirdim. Şu burnundan kan geldi onun. Burnu tıkanmış silerken hep. Burada. <laughs> Ya. Benim budağım, benim budağım oldu. Ah. Benim budağım. Dur senin de gözlerini damladım iki damla şey. Arkadaşlar kapatmak zorundayım. Gel gel gel. Bu da orada. Ah, oraya tuvaletini yaptı, kapatıyor. Anne de gitti. Nereye gitti anne? Anne nereye gitti?